Mesele, mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Zut, düç, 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 düç. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açı son ses. Bugü valla hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açı son ses ses Allah valla hadi bu enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra Bu işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa şu anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartak Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o girelim Manitaya ayarla ben çok sevdim Üç 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapı açık patlatır beni siz dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sütlisler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiç şimdi çağıran mevzusuna döneni İçiyorsak eğer susmayı tercih edeni Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birem E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede <laughs> Mesela Çakal olmakta değil yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. <laughs>